Şu an bir ikili gömdü. Adamlar iki iki attı.
İki geliyor.
Aa. Bunlar araç için geliyor bence. Başka bir amaçları yok. Ekipçe gelen yok şu an.
Aynen.
İkili mi geliyor şu an buraya?
Ya bizi görünce dönerler ya, zannetmiyorum.
Dönmezlerse kanka direkt oynayalım bak.
Aynen ikili.
Aracı aldık bunlara.
Hayır hayır bize gelmiyor. İkili bence sağlı gidiyor.
Sağa doğru gidiyor, sağa doğru gidiyor.
Evet evet biraz daha sağlı gitti.
Bizi görmüştür zaten ya dörtlü.
Beyler bot evine.
O yüzden gelmez.
Bot evine giriyorlar.
Bot, abi bot vuracaklar ha.
<laughs>
Ee,
Ucu aldım ben. Lan bir tane A K çıkıp havada vurmam yok mu şunu?
bir tane kırmızı üstten geliyor ama ne yapıyor çözemedim.
Sağ tarafa aldım.
Var mı
Kanka.
Sol aldım ben.
gelen abi?
O nereye gidiyor öyle ya?
Evet evet ya ama
Uçuyor herhalde. Oy var ya, şu an bir silah bulursam seni havada indirmem yok mu peki?
araç.
Ben
Ya ben de onu arıyorum şu an. Bir tane silah ver lütfen.
bir B P vermesi yok mu ya?
Ah be lan var ya.
Ay A K verdi.
Memo vur.
Nerede lan o? Nereye gitti?
Ya.
Arka taraftaki fury'yi aldı kanka tek başına sola.
Aa burada mı?
Orası değil bak, solda bir fury var ya kanka Georgopol çıkışına doğru.
Ersin abi alan karşıda.
Lan render'dan çıktı adam.
Emin misin?
Ay.
Bence karşıda.
Ay gitti, render'dan çıktı. Havadaydı da çok sıkıntı ya A K'yle.
Kanka. Evet bu alan var ya. E, belli de olmaz. Ya çok düşük ihtimal tabii. Buraya da verdiği oluyor ama belli olmaz.
Two hours later.
Nerede Rob?
Sağda gördün abi. Eve çıksaydın ilk başta abi.
Oo girilmiş.
Nasıl girmiş?
Girilmiş. Sağ kapı.
Ev alınmış galiba.
Sağ kapı aç.
Aa.
Soldaki ev alınmış olabilir Ersin ya.
Ev doluysa git abi, devam et sağdan.
Ama sıkıntı şu an bak, durumun yanında ev varsa kanka.
Boş boş burası.
Boş abi.
Hızlı alalım o zaman beyler. Çok hızlı.
Şu alanı ver şu tarafa ya.
Drop silahla çökelim.
Ay karşıya verdim.
A V M.
Aa, al kanka al.
E, scope yok.
dört var bende.
sekiz var, sekiz var. Yapıştırdım.
Beyler çabuk çabuk.
M yediyi mi bıraksam ya?
M yediyi bırakırsan alırız.
Bilemedim.
Şu
Al M yediyi bıraktım.
Aynen.
eve, şu, şu eve bir girelim mi?
Ben alırım ya.
Bir evlere bir bakalım mı ya?
Al Memo, tamam.
Alınmadıysa.
yedi altmış iki de bıraktım.
Abi biz nasıl geçeceğiz?
yedi altmış iki de bıraktım.
Beyler hop. Nereye?
Karşı mı?
Evlere bakılmış mı? Ersin alsana bize.
Gel.
Alan karşıya verdi. Ne yapıyoruz?
Evet çok saçma.
Abi şey yapabiliriz Ersin abi. En çok küçük alanı bekleyip küçük alanı bekleyip köprü deneyebiliriz.
Benim artık mı?
Ya bence köprü değil ya. Köprüyü her türlü tutarlar.
Benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Bak şöyle bir şey yap- yapalım mı?
Ne kanka?
Ee, yolda canımızı basacağız artık bir şekilde. Bir tane tekne kiralıyoruz kardeşim benim.
Nereden?
Kanka ee, şuraya gidiyoruz. Buraya.
Araçsız kalırız ama.
Ne diyorsunuz?
Tamam. Bana uyar. Yapalım, çok güzel. Tamam.
Araçsız kalırız.
Aracı boş ver kanka.
Araç evet.
Arka tarafı alan zaten. Alanda bak şuraların hepsi, görüyor musun?
Yani orada yollardan bulabilirsek buluruz.
Ya biz...
Kanka o arkadan bizi dolan dolaştırırlar mı acaba ya?
Bence
Abi kitimiz falan varsa ben de fikrimi söyleyeyim. Bekleyelim alan dışı şu evlerde falan. Bir sonraki alanda gidelim.
ve arabada sabit durmayın ya. Memo.
Bence de köprüyü bir sonraki alanda kullanabiliriz Ersin.
Aynen aynen tamam. O zaman ee,
Araçsız kalmak çünkü sıkıntı olur biliyor musun?
Koşulmaz abi burada sıkıntı. Ben şu buggy'yi alıp geleyim ya.
ama e, iş- bak şu işaretlediğim nokta var ya kanka, o yola da yakın, hani bulma ihtimalimiz de olabilir orada.
Memo. Şu ba-
Kanka ama işte sonraki alan araçsız kalacağız ya. Araç bulamazsak sıkıntı yaşarız yani koşarken.
Şu an geçersek araç buluruz. Onu demeye çalışıyorum. Şu an gidersek ama. Şu an bekliyoruz mesela. Şu an geç olur kanka.
Bence şu evi alalım. Bak Musab'ın dediği evi. Oradan köprüden geçsek. Tava sarı sarı var ya.
Tavayı attım ben. <laughs> Vallahi.
Yok ya, tava önemli.
İşin sonunda alan burada bitmesi yok mu peki?
Olur ya.
Şu saçma yerde.
Oo abi orayı alan var ya şu an zaten almışlardır yüzde doksan.
Ya o saçma yerde umarım bitmez.
Ya ya karşı tarafta köprünün karşısında en az iki üç, en fazla iki üç ekip var kanka.
Drop'u da oraya attı. <laughs>
Şu an var ya yaklaşık otuz otuz beş kişi bu tarafta. Herkes bekliyor.
Bence de ya aynen aynen.
Öyle bir sıkıntımız var şu an bak. Rahat bekliyorlar ya.
Kanka şu ufak yerlere bir bakalım mı Ersin?
Hangileri?
Alan dışından.
Göster.
Şu tepedeki mesela tepedeki yerlere falan bakıp bandaj toplayalım ya.
Kanka birazdan araçlar geçecek biliyor musun oradan? Ya da vardır belki de. Çünkü kapı açıktı buranın. Bekleyen vardır ya.
Aynen buralar hep, buralar hep alındı Memo.
Alan dışı, alan dışı kalacak ya birazdan.
Dağınık.
Hı.
Dağınık atlayanlar oldu ya. bir bir iki iki onlar loot yapmış burada.
Biz bandaj toplayalım kanka. Alan dışından gireriz her türlü bak.
Tamam.
Hmm.
Hadi beyler ilerleyelim şimdi o zaman.
Hadi.
Şuraya geçelim abi. Ben buggy ile önden gideyim beklesin.
Ee, silah lazeri var. Tutamak olarak isterseniz.
Alırım onu inince.
Bıraktım. Al istersen.
Herhangi bir kasma yok abi şu an.
Kapanıyor şu an. Sanki evet kesinlikle köprüde kimse yok.
Kanka aracı vereceğim. Aracı vereceğim beyler. Biraz sargı basmam lazım.
Memo var. Memo alsana sen bunu. Şey Musab birazcık yavaş oynaman lazım.
Aynen Musa. iki yüz elli metre.
Ersin üstünü fulle kanka.
Tabii tabii sıkıntı yok.
Tamam tamam hallederim.
Abi bura boş.
Boştur boştur. Zannetmiyorum kimsenin olacağını şu an.
Köprü boş.
Sargı bende bitti.
Ay kastı burası.
Biz geldik araba.
Ee, alan ucunda bekleyen vardır. O yüzden ya.
Bekleyin abi biraz geç gelin.
Çok güzel.
Yani sol tepeye çıkalım biz de bir.
Kanka bence arkadan gidelim ya.
Abi bence araçları gösterme Ersin abi.
Evet, evet.
Tamam Memo.
Benim sargı biter.
Benim de bitti. Saatten sonra boost'tayız kanka.
Sağda buggy durmuş.
Ersin aracı sana vereyim mi?
Ee, bekle bir boost daha basayım.
Kanka kırk sekiz kişi var ya.
Tamam verebilirsin kanka.
Kanka bir durup kit mi bassak hepimiz acaba bir yerde, ne diyorsun?
Şimdi mi?
Canımız full girelim. Bence canımız full girelim ya. Çok sıkıntı.
Aynen.
Tamam.
İyi olur.
Uç kısımlarda yaparız onu dediğini.
Ben şu an
Musab'ın olduğu yere dur kanka.
Ben basıyorum.
Beraber basalım.
Tamam basın.
Araç fight'ına girmeyeceğiz zaten. Ben buggy ile devam edeceğim.
Yok yok. Şu an değil.
Sabit dur kanka, kit basalım. Ha.
Ben şu an basmayacağım.
Abi şuradan oynamamız lazım oyun.
Bak ya harbi dediğim yere verdi ha.
Kanka basamadım kiti Ersin.
Aynen.
Bakayım canım nasıl? Tamam beraber basarız
ben de
Kanka
seninle.
basmadım daha.
bizim ikimizin kit basmamız lazım Ersin. Biz çok...
Oğlum niye durdurdunuz o zaman beni?
Kanka kit basacaktın, sen gaza bastın, niye durdun?
Lan bekliyordum.
Bastın işte, orada basamadı demek ki.
Canım ne durumda?
Burası iyi gibi.
Tepecik dolu kesin.
Tamam.
Burası iyi gibi.
Beyler. Basalım.
Ben bir info alacağım.
Basıyorum.
Info alacağım.
Bas bas. Hadi bakalım.
Önümüz dolu. Önümüz tepe dolu.
Sağdan mı gidiyorsun?
Oo dört kişi. Abi en sağdan, en sağdan.
Tamam sol gideceğiz. En sağdan mı gidiyorsun?
Alan dışı adam. Alan dışı. Musab'ı tarıyor. Musab'ı tarıyor bak.
Abi siz kaçabilirseniz kaçın. Ben sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Ben kurtarırım.
Soldan gidiyorum, soldan gidiyorum.
Kanka burası alınmıştır ama ha Ersin.
Dua edeceğiz o zaman.
Benzin bastım bir tane.
Üstümüz kalabalık şuralar falan.
Buraya giriş var mı?
Buralar, buralar da alınmıştır hep.
Bagi.
Ersin buggy gidiyor. Arkadan bir buggy daha.
Araç, ha bir bagi daha gidiyor yani. Alana gidiyorlar.
Kanka bizim alana gitmemiz lazım şu an. Bu alanı öldürecek kesinlikle. Şunu
Bir body'ydi. Beyler iki kişi orası. Memo. Memo binsene.
Info.
Bitir, bitirdim onu direkt kanka.
Tamam durmuş mudur acaba arkadaşı? Oranın lootu lazım bize.
Yo, yo, sanmıyorum, sanmıyorum, sanmıyorum. Devam etmiştir onu. Sanmıyorum kanka.
Musab bize gelebiliyorsun.
Abi her yer dolu ya.
Böyle gelemiyor musun? Soldan gittik biz.
Yok abi yok. Oyun takıldı. Kulübeye dört kişi pusmuş ya.
Sol tepeyi gördünüz mü?
Ersin ne yapacağız? yirmi saniye var.
Kanka alıyoruz. Şu lootu hemen.
Yere yattı. Yere yattı bak. Burayı tarayabilir o.
Ya.
Şurada.
Evet aynen burayı tarıyor.
Oyun.
Çok sağlam burada. Beyler fazla boost olan var mı aranızda?
on iki saniye. Kanka e, bırakıyorum. İki tane attım.
Tamam alacağım bir saniye.
Memo bekle. Musab nereden vuruldun? Oo tamam duydum.
Abi kulübe.
Oo kanka aracı alsana, aracı buraya getir.
Aracı al, aracı al, aracı al, aracı al, aracı al.
Aracı buraya getir kanka. Tamam.
Burası da burası dolu abi.
Ver şimdi, ver
Hala arkamız var kanka.
Buraya hiç giremezsiniz.
ver ver. Ver, al, alan dışından gireceğiz.
Gideceğim.
Kanka çok hızlı olman lazım.
Ya ben yolu açtım, adam gitti girdi alana ya.
Alan çok vuracak.
Buradan dört iki üç tane buggy geçiyor şu an.
Arkalarından gireceğiz.
Çok güzel olur.
Buradan ee...
Kanka çok kişi var lan. kırk yedi kişi hiç kimse ölmedi ha daha.
Abi lastiği patlak buggy geliyor şu an. Onu vurursunuz yetişirse. <laughs> Yanından geçiyor.
Sen ne oldu?
Oha.
Yanında ekip var mı?
Ve abi buradan gelmeyen bur Hayır tekli. Tekli iki kişi şu an. Birini baydı.
Sol neresi boş şu an?
Onu alırsın. Burada hemen yanımda.
Musab.
Hemen yanımda.
F iki at, F iki at, F iki at Musab.
Önümüzde bak.
Atıyorum şurada.
Önümüzdeki bak. Şurası dolu. Burası dolu.
Yolda kit basıyor. Yolda kit basıyor. Onu vurursunuz bak. Yolun ortasında.
Kardeş şu an duramıyoruz ki biz.
Ya durma.
Canı hiç yok onun.
Bana vurdu ya Ersin.
Kanka bir sonraki alana götüreceğim bizi.
Sağınızda adam var. Hemen sağınızda adam var.
Sağ dolu. Sağ dolu. Kanka tepe.
Abi burada yatardınız ha.
Arkalanacağız ama.
Sol dolu bak yatıyor.
Ha kila alabiliyor musun? Kila alabiliyor musunuz? Sisledi.
Alamıyoruz.
Bin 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 alana gideceğiz.
Abi
Bin alana gideceğiz. Yeni alan.
arkanızdan girecek ya bu arada.
Hızlı sür kanka. Adamlar
Kanka her taraf dolu bak ona göre.
Burası dolu.
yatalım bence. Buraya buraya çukuru kullanıp yatalım mı?
Kanka şu an e, yatarsak fazla sürmez ya.
Sol taraf zaten dolu.
Şu çukur nasıl? Buralar falan.
Sa
İyi burası iyi.
Üst var ama üst var.
Tepe var. Tepe var.
Aynen. Gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Hadi. Binmeniz mi lazım?
Yo yo gerek yok, burası iyi.
Bence yaşayın abi burada.
Tamam ben çok güzel lan burası. Memo ben yattım, yat kanka.
Üstü görüyorum, üstü görüyorum.
Kanka bak tepeyi gördün mü?
Aynen yatıyor.
Sıkayım mı ona?
Bir sonraki. Hah
Kanka biz buraya
Yok yok.
Ersin abi.
buraya sıkı sıkı yerimiz güzel.
Oo. Bizi bilmesinler.
Benim yerim iyi.
Bizi bilmesinler beyler.
Ben...
Sakın ateş etmeyin ha.
Burası gelecek ama bak. Orası gelebilir.
Ersin biz yaptık, bizi görmez ya. Oraya gelirse üsttekiler vurur, üsttekiler vurur, bize geçitmez orayı.
Tamam. Tamam benim yerim de iyi.
Tamam hadi beyler aldık buradan sonrasını. Memo kaç simon var? Fazla varsa bana bıraksana bir iki tane.
Dört tane var. Kaç tane var sende?
Ben de bir tane var. Bir tane versen yeter şu an.
Abi
Tamam.
Ne?
arkanız o tepe kesin alacak. Mecburiyetten üstünüze çıkacaklar adamlar.
Oğlum adamların yerine bakar mısın kanka?
Kanka üst taraf bize gelecek ha.
Memo hareket etme. Memo hareket etme. Bak beni havaya kaldırtıyorsun. Beyler bizim de buradan kill koparmamız lazım biraz ya tepe dışında.
Memo ses alırsanız bana söyleyin
Kanka şu an tamam.
Memo.
tamam mı?
Memo baygın görürsek bitirelim kanka.
Tamam, tamam.
Adam koşuyor bak alan dışında şuradan Memo. Şurada adam var.
Bence hiç sıkmayalım kanka. Çünkü yerimizi anlamasınlar burada olduğumuzu var ya.
Sanki anlasalar bence daha
Yerimizin belli olması buraya da adam
Kanka yerimizi
iyi.
getirtmez.
anlatsalar bile bitiremezler şu an.
Yo yo.
Hayır.
Anlamasınlar kanka. Tepe
Anlasalar adam adam gelmez, yaklaşmaz.
Sayı çok fazla be.
arkalarlar ama kanka. Çukur ya burası. O yüzden diyorum.
Kimse seni or...
Kanka arkadan gelip de tepe vurur kanka bak tepe görüyor orayı, anladın mı? Bak şuradan adam gelecek, şunları vuralım bak mesela. Kill kill'dir kanka, bir puan yani.
Nereden?
Diyorum.
Şuradan bak işaretliyorum size şu an adamlar şuradan geliyor bak.
O, o niye gelsin ki?
Gelecek.
Alanda.
Alanda orası kanka. Orası hem de ne biçim alanda var ya.
Sağ üstünüz geldi Ersin abi.
Araç geldi.
Atladı abi, vurabilirsin bak. Atladı yanında.
Baygın o.
Helal. Bir, biri daha var.
Ersin bitirebiliyor musun?
Biri daha var orada.
Burada. Burada burada. Üstüme çıkacak bak. İzlesenize. Üstüme çıkacak.
Bakıyorum.
Beyler üstün.
Kanka bomba atıyorum oraya. Gösterme gösterme. Bomba atıyorum. Aa bomba bize sekti Memo. Çeksene bir delikten çeksene bir Memo. Gel kanka geri geri gel. Ersin orayı sen bombalarsın kanka.
Ersin abi bom... Beyler siz de bombalarsınız Ersin abi.
Yatıyorum da.
Tamam Ersin.
Yatıyor herhalde ya.
Ersin ben atıyorum oraya dur.
Ersin abi sağ üstüne atın. Dökülüyor bak aşağı düşüyor.
Uçtu o ya sanki ya.
Ay.
Oğlum bana mı attınız?
Aynen sana gitti saniye.
Bayıldı.
Helal abi.
Tamam çok güzel.
O tek başına Ersin abi galiba. İki
Biliyorum biliyorum.
Alandayız beyler.
buggy geldi.
Alandayız alandayız.
Tepeden aşağı iniyor, tepeden aşağı iniyor, tepeden aşağı iniyor. Ersin.
Ha?
Dağdan aşağı atlıyor, tepeden aşağı atlıyor.
Tamam bakıyorum bir dakika.
Arkam var Ersin abi. Arkam var Ersin abi.
Aynen aynen biliyorum.
Seni görecek, seni görecek.
Tepedekine bayağı vurdu.
Memoların tarafı mı? Memoların tarafı mı?
Aynen oradan ses duydum ben.
Tamam Memo'ya çıkarsa bende. Size çıkarsa bende beyler.
Memo, bak şurada bir adam, Memo, şuraya vurabilecek misin?
Ha arka bize çıkarsa vurur musun?
Vurur, vururum. Hiç şey yapmayın, göstermeyin.
Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok güzel ya burayı.
Aslında ben şu loot'a bakarsam daha iyi olur.
Kili, kili çeksene abi. Kilini çek, kilini çek.
Ee, Ersin.
Ben çektim, öldü.
Ersin, Ersin smoke'unu çek oraya kanka, solda adam var çünkü.
O takım bitti. Kile geldi. Aa, adam geliyor.
A
Araç geliyor.
o kile bence hiç dokunma Ersin abi.
Memo. Memo yukarı odaklan, yukarı, yukarı odaklan Memo. Yukarı geliyor bak.
Kanka yukarı alanda gibi sanki ufak ufaktan şurası.
Yo, bak Ersin abi seni pik, sana pikliyor soldan, dikkat et. Gördün mü?
Arka geliyor. Ersin.
Efendim. Kanka.
Full arkaya odaklan, alan dışı çünkü arka tarafta.
Araba geliyor.
Kanka benim silahım var.
Bayağı sıktım arabaya. Döndü geri. Kanka yukarı odaklansan var ya Memo.
Üstüm geldi.
Üstünüzde durdu.
Yukarı geliyor. Beyler.
Abi onu salsaydı.
Loot yok mu lan? Nerede bu loot?
Loot sürünmüştür abi ilk başta.
Bak çok sayı gidecek.
Bir tane daha araba geliyor Ersin.
Çok sayı gidecek. beş saniye beyler.
Aa orada orada.
Üstümüze durdu.
Silahı değiştir istersen A V M'yi.
Ay.
Yok silah yok. Sıkar o da.
Durdu. Memo üstümüze durdu. Ersin üstümüze durdu adam ya.
Tamam. Bir bomba alabilirim. Aracı patlattılar yukarıdan.
Abi üstünüzü bak ya, üstünüze çıkartmazlar sol taraf. Arka geldi Ersin abi.
Beyler yakın mı? Sait.
Kanka bana çok
Canımı bayağı alıyorum.
Sait bize gelmesi lazım.
yakın ya. Bana.
Banko bize gelecek. Ona gösteriyormuş gibi yap.
Araç. Abi alan dışı adam çok. Alan dışı adam çok. Durdu.
Tamam.
Düştü.
Kanka yukarısı.
O adam yatıyor biliyorsun değil mi Ersin abi?
Sanmıyorum. Dumanı geldi çünkü.
O adam o
Dumanı geldi, dumanı.
Şu tepede kayadaki var ya Sait bak bekliyor ha.
Aa öldü mü o?
Kanka oynar mıyız? Buradan çıkabiliyor muyuz?
Üstümüz, üstümüz, üstümüz. Üstümden bir ses aldım.
Alan
Kanka şu tepeye var ya bir çıkabilsek nasıl çıkacağız bilmiyorum oraya.
Aracı deneyeyim.
Üstten birini baydım şuradan.
Bitirebiliyor musun Ersin onu? Şurada baydım.
Ersin abi çok yakınsınız birbirinize bak.
Kanka.
Abi şu üste çıkmamız lazım bir şekilde.
Evet otuz yedi saniye var. Ama nasıl çıkacağız oraya?
Abi araç da var ya.
Araba lazım. Arabayla çok güzel çıkarız oraya.
Araba var, araba var.
Kanka aracı alabiliyor
Araba var da
Ersin alsana arabayı.
musun?
sol. Ee, kırk beş dakika, kırk beş saniyeniz var.
Hiç mi çıkılmıyor ya?
Yürün, yürünmüyor kanka.
Yok.
Abi araba araba tek çare. Ama sol da var.
Oğlum arabayla da.
Beyler bir kişi kitme bassa ya. Burada yatanlar var çünkü biliyor musun şurada.
Evet bırakmayacaklar.
Evet bence de abi. Bütün kit... Aa bak aracı araca binecek.
Baya vurdum ya. Araçtaki Neşat falan vurdum kanka. Bende kit yok kanka. Kit basardım ama bende kit yok.
Memo'da kit vardı.
Şimdi çıkarsak
Buggy geldi, buggy geldi.
Oo tepeyi al.
bende dört tane var.
Tam üstümüz buggy.
Ya şimdi çıkarsak kanka sıkıntı biliyor musun? Beyler sol tarafta arayacak çıkarsak.
Ersin abi sol görüyor.
Sol taraf arabayla yukarı çıkıyor.
Solu.
Arabayla yukarı çıkıyor. Bir tane içeride var.
Atladı atladı.
Helal, çok iyisin.
Üstümüz var bir. Üstümüz geldi bir. Durdu üstümüzde.
Lan.
Araca bin. Araca.
Kanka devam etmemiz lazım artık Ersin.
Nereye devam edeceğiz kanka?
Alttan koşacağız kanka. Alttan koşacağız kanka. Başka çaremiz kalmadı. Aynen. Ama üstümüz bekliyor. Şurada bak tam köşede.
Kanka kiti versene. Kitleri ver bana. Kitleri ver.
Birini saklanın, biriniz koşturun kanka.
Ver kitleri.
Ver kitleri Ersin'e.
Ver kitleri ver ver.
Bıraktım.
Sisleri kullansanız abi. Sisleri. Sisleri kullanın.
Aldınız beyler. Memo sağ üstüne, Memo sağ üstüne sağ üstüne. Benim oraya. Sağ üstüne bak, sağ üstüne bak.
Abi son son dört kişi.
Çok iyisin oğlum.
Memo alanda bu arada.
Burada tamam tamam.
Sen geçebiliyor musun?
Memo alanda kanka. Memo'ya geçebiliyor musun Ersin? Lan benim vurdu.
Adam mı atladı? Geçtin abi. Çok güzel.
Helal beyler. Smoke'tayım istiyorsanız olduğunuz yere. Ersin oradan seni görüyor. Beni oradan vurdu bak.
Tepemde adam var.
Kitini bak. Yapma Memo.
Ah be çok vurdum da bunlar bunlar ekip kanka.
Hiç piklemeseydin.
Hayır.
Aa, üç kişilermiş.
Hayır, hayır. İkinci olduk.
İkinci olmuşuz zaten adamlar dört.
Güzel abi.
dört ve iki.
Ben bunlardan birine bayılmıştım ha.
Helal helal beyler helal süperdi.
Helal helal helal. Peki.
Güzeldi.
Güzel abi, elinize sağlık.
Eyvallah.
dört yine güzel.
Abi bizim düşündüğümüzü herkes düşünmüş. Sağ alttan yerimi.
Ben size ne dedim oğlum? <laughs>
Herkes. İki tane tekne çıkmış.
Beyler dört kill e, artı on iki puan.
Neler neler.
on altı puan da buradan geldi.
Çok sağlam puan.